Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mert Günsel. Evolve'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde beğeniler yüksek gelirse devam edeceğimi ve daha sık geleceğini söylemiştim. Beğenen ellerinize sağlık. Çok yüksek, beklediğimden de yüksek medik mi kaldı bana? Olsun, yaparız. Be-, e, beğen-, beklediğimden de yüksek beğeni geldi. Çok teşekkür ederim beğenen ellerinize sağlık. Beğeniler böyle yüksek olduğu sürece videoların, Evolve videolarının sıklığı da artarak devam edecek. Aslında daha önce de çekecektim de oldukça hasta, daha doğrusu hastalık geçişindeyim. Çok halsizim, o yüzden video çekemedim. Kusura bakmayın. Telafi edeceğiz bunları. Daha sık, daha çok video göndereceğim. Medic'le oynuyorum. Her videoda başka bir operatörle bir süre gideceğim. Monster oynamamı isteyenler olacaktır eminim, yani yaratıkla. Ben bu Evolve'u canlı yayında oynamıştım. Canlı yayına gelenler görmüşlerdir. Oldukça kötüyüm. Bir, bir saniye şu perkleri bir seçeyim. Hmm. Monster'la oldukça kötüyüm. Ben birazcık video dışı, yayın dışı falan birazcık çalışayım. Monster'la tekrar tekrar oynayayım. Kendimi geliştireyim. Öyle video çekeyim. Çünkü bu şekilde Monster oynarsam emin olun keyif almayacaksınız. Ama çok yakın zamanda bir sonraki videoda olmasa bile diğer videoda bir Monster'la oynadığım bir video çekeceğim. Yetiştireceğim ben size, merak etmeyin. Dediğim gibi beğeniler ne kadar yüksek olursa videoların gelme sıklığı o kadar artacak. Teşekkür ederim yüksek beğeni sayısı için. Monster'ımız ne seçecek bu arada? Bu arada görüyorsunuz fo-, fobofobik şeyi. O şey ben level atladıkça de-, değişiyor zannediyordum. Şu tam arkamda kalan, ne tarafa çekilince görünecek bilmiyorum. Şu Jambex, Markov'un aldığı gibiydi benim. Şey o badge'miş. Badge'leri de düşürmek gerekiyormuş. Ya da kutu açıyorsunuz falan, kutulardan çıkıyor. Ben şu düşürdüm Halloween kutusundan, Cadılar Bayramı kutusundan çıktı. Hoşuma da gitti. Onu kullanıyorum. E, bu oyuna, ya bu videoyu çekmeden önce bir tane elim ısınsın diye bir tane oyun atmıştım. Onda Monster oynayan arkadaş çok geç geldi. Pingi çok yüksekti. Bir serverlarla ilgili bir sıkıntı var oyunda galiba. Bilmiyorum, umarım bize sıkıntı yaratmaz. Güzel güzel oynarız. Monster'ımızı Allah aşağı ederiz. Ve kazanırız. Bu arada son iki maçımı kazandım galiba. Bir, bir yayında kazandım. Bir de bir önceki, evet, bir önceki şeyde kazandım. Isınma oyunu diyeyim. Hadi çok az kaldı. Seçtin mi? Seçtin mi? Seçtin mi? Seç. Seçmiş zaten ya. Bu arkadaş biraz sıkıntılı yalnız.
Ya Medi'yi de pek oynayamıyorum aslında ama bir tek o kaldı. Ben Trapper istemiştim. Trapper yaratığı yakalayan, yavaşlatan, ne bileyim izini süren operatör. Medic'le takım arkadaşlarıma uğraşça-, u-, ulaşmaya çalışacağım biraz da. Skill'lerime bir daha bakmam lazım. Tam emin olamadım çünkü. Bir tane sniper'ım var, onu biliyorum. Bir tane yerdeki arkadaşımıza vurduk, bunu heal'leyen var. Daha doğrusu kaldıran var. Heal basıyorumdur doğal olarak bir tane. Neyse bakalım, anlayacağız. Şimdi bir hızlıca bir okuruz. Gorgon. Bu Gorgon'a karşı ilk defa bak. Bir tek win streak bende var.
You are Val. Your sniper rifle weakens the monster's armor, increasing your teammates' damage.
Medgun iyileştiriyor.
Your medgun heals at a distance, keeping your team alive. Switch to your tranquilizer gun to slow the monster and highlight it for your team.
Yavaşlatıyor. Güzel.
Finally, the medic heal burst heals all nearby teammates.
dörtte de alanı şey yapıyoruz. Ya, yerden kaldırdım, kimse yok yani.
Focus on healing. Remember to use all your gear, and your team will kill the monster.
Ee, hanım ablamız da şey diyor. İyileştirmeye odaklan. Arkadaşlarına yardım et. Bütün elindeki malzemeleri kullan ki takım arkadaşların da Monster'ı indirebilsinler. Aha bak. Böyle gitmiş. Şu an niye görünmez olduk? Valla benim en önden gitmemin bir manası yok zaten. Önden gittim mi Monster beni hemen indirir. Kendi canım çok az çünkü, onu biliyorum. Ayak izleri yalnız bazı yerlerde bir sarımsı oluyor, sonra mavi. Yalnız bayağı yavaş gidiyoruz. Bir de ben yine önden gitmeyeceğim dedim de önde kaldım. Ben şunu çıkartayım da gördüm mü direkt. Sakin ol be oğlum. Nereye gitti bu? Ne kadar hızlı gidiyor ya.
Biz yakalayana kadar stage iki olacak ha. Bak Trapper bırakmadı bana. Trapper iyi iş yapmıyor şu an mesela.
You are not a predator here. Mark on me.
This kind of creature is typical here. I understand why they needed us.
Yes, Cabot recruits us.
Bu arkadaş bayağı sıkıntı yaratacak bize bu yaratık ya.
Recruits every famous hunter in galaxy.
Galiba benim win streak gitti.
Now we know why.
Ayak izleri bak burada görünüyor. Bayağı bu tarafa yardırmış bile.
Is that it? Yeah, that's it. I see you, motherfucker.
Ha gördü. Yakaladı bizim Michael gördü.
The monster has evolved.
Eyvah eyvah. Bak dedim ben biz yakalayana kadar.
Great. Now what?
Neredesin be güzel kardeşim? Ha da bir de kaybettik. Komple ayak izlerini de kaybettik.
Yeah!
Aha gördük. İlk sonunda gördük. Şuradan git, şuradan git. Abicim hadi ama. Wow wow wow.
Camouflage Megamouth!
Ya yaratık çok hızlı ya da biz gerçekten kötüyüz takım olarak.
What are you, stage two? That ain't enough!
Bak stage üç olacak. Biz hala daha yakalayamadık. De bu Trapper'ın işi. Bizim işimiz değil ki. Ben mediyim zaten. Benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Ben sadece yardım edeceğim yani. Kolay gelsin güzel kardeşim. Yok abi takım çok... Takım değil aslında. Trapper şey de yakalayamaz. Assault da yakalayamaz.
Monster trapped.
Sonunda yakaladık.
Got it!
Bullseye! It's close. Target that weak spot!
Okay, that's the stuff.
Tamam tamam tamam. Yardımdayım.
Woo, look at that! Bullseye!
Ne oldu öyle ya?
What are you, stage two? That ain't enough!
Geldim geldim geldim. Nerede o? Nerede? Aa!
Someone shoot this gun down!
Hunter down.
Elimden geleni yapıyorum da sen bunu kaldır, kaldıramadım.
Dome coming down.
Kaldırırız onu, kaldırırız. Nerede göremiyorum ki. Dart'ı saplayayım diyeceğim de yok, olmadı, yemedi. Çok garip bir yaratıkmış bu ya. Ben bunu ilk defa görüyorum zaten karşımda da. Medik olarak çok da iyi iş yaptığımı söyleyemeyeceğim açıkçası. Şu şeye basılı tutmak gerekiyormuş. Şu silah var ya. Onu bilmiyordum ben.
Yeah, you're gonna like this.
Vurdum, vallahi vurdum galiba. Vurmuş olmam lazım ama. Geldim geldim geldim. Bu aynı şey güzel. Bak haritayı biliyor bu herif. Aynı şekilde buradan yukarı çıkmıştı. Bu adam daireler çiziyor. Bizim teknik olarak şimdi mesela şuradan gitmemiz lazım. Aha da gördüm.
Target scattering the birds.
Biz çok yanlış bir stratejiyle gidiyoruz. Biz adamın arkasından gidiyoruz. Hafif içten içten gitsek sürekli önüne çıkacağız. Neyse takımdan ayrılmayalım.
Dome ready.
Çok arkada kaldım bak bu sefer de.
Yeah, you're gonna like this. Darts in the target.
Dart'ın.
Monster trapped.
Benim yakına girmemem lazım. Ya- yavaşlattım vallahi vurdum bak. Sen hiç bu... Aha bak heal basıyorum, heal basıyorum, yapıyorum. Güzel. Bastım. Bir dakika dur. Yavaşlatmış olmam lazım. Aha bu sefer vurdum.
Tracking dart ready.
Bak yine unut. Heal, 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 heal.
Hunter down.
Elimden geleni yapıyorum.
Dropship cannon increased.
Skill kullanabil-, en azından bak skill kullanabildim. Güzel, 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 güzel. Yani çok kötü değildim bence.
Ah! Şu yavaşlatıcı ok çok, daha doğrusu şey, Tranquilizer neydi? Felç, felç, felç edici ok güzel. Bence bak bunun yaptığı doğru işte bak. Adamın arkasından gidiyoruz, yanlış.
The monster has evolved.
Eyvah eyvah.
Three. Get ready.
Ne ara stage üç oldun sen ya?
The relay is vulnerable. Get in range.
Şimdi adam seve seve buraya gelecek bizim monster'ımız. Adam yalnız güzel oynadı be.
Switching to the tracking dart.
Dome ready. Monster trapped.
Kimse basmamış mı? Lan adamı... Nerede nerede? Heh. Al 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 al. Maşallah maşallah. Şuna basayım en azından da.
Hunter down.
Hadi hadi savunun savunun savunun.
Tracking gun ready.
Dome coming down.
Görmüyor görmüyor görmüyor, güzel.
Relay at maximum strength.
Şuna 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 şuna.
Hunter return to the drop point.
Daha.
Hunter down.
Geçemiyorum geçemiyorum, sıkıştırdı.
Hunter return to the drop point.
Ben nasıl öldüm? Zehirledi falan herhalde. Adam çok güzel oynadı be. Hadi yapma be.
Hunter down.
Herkes indirdi. Adam güzel oynadı. Bir kere dedim ya, o ilk başta stage birden stage ikiye geçene kadar bu bizim monster çok yanlış bir yakalama stratejisi ilerledik. Adamın ayak izlerinin peşine gittik. Adam daire çizdiği belliydi zaten. Aradan aradan gidecektik. Gidemedik. Olmadı ama adamın da hakkını vermek lazım. Güzel de oynadı. Medic'te de çok iyi değilim. Hani elim alışık değil bir kere o tuş kombinasyon. Hangisi hangi yerde ona değil. Ben Trapper oynamayı planlıyordum. Olmadı. Devam ederiz. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beğeniler ne kadar yüksek olursa bölümlerin sıklığı o kadar artacak. Bir önceki bölümün beğeniler için tekrar teşekkür ediyorum. Umarım izlerken eğlenmiş, beğenmiş, keyif almışsınızdır arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Facebook sayfası beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.